Efendim 379 kanalımıza hoş geldiniz. Epeydir bir yayın yapmamıştık. Eskiler sanırım Ağustos'un yarısı kış, yarısı yaz derlerdi. Hafiften mevsim döndü. Ufak ufak sonbahara doğru gidiyoruz. Sonbahara doğru giderken de bugün konuğumuzu az sonra size tanıtacağım. Çok özel bir konuğumuz var. 30 Ağustos tarihinde 30 rakamına uygun olarak aralıksız olarak 30 saat yüzmeyi hedefleyen bir sporcu. İrem Sönmez. İrem hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Şimdi çok kısa İrem'den bahsedeceğim, sonra hikayesini dinleyeceğiz. Çünkü biz aslında hem oluşum ve kanal olarak bir sürü konuyu da burada ele almak istiyoruz. Siyaseti ele alıyoruz, toplumsal sorunları, eğitimle ilgili sorunları, her türlü toplumsal sorunu burada irdelemek istiyoruz. Bu da çok önemli bir konu. Çünkü İrem, yanlış söylüyorsam lütfen düzelt, 2023 yılında aralıksız bir şekilde 24 saat yüzmüş.
23'te.
Aralıksız diyorum, çok önemli bir şey bu. O yüzmenin teması kadına karşı şiddetmiş. Özellikle son yıllarda, son dönemlerde Türkiye'de yılda aşağı yukarı 300-400 kadının şiddet mağduru olduğunu ve kadın cinayetine maruz kalarak öldüğünü düşünecek olursak bu tip sosyal vurgular elbette ki çok önemli. Sesini duyurmamız, kadınların sesini duyurmamız açısından önemli. Şimdi gelinen projede de kendisi detaylı anlatacaktır. 30 Ağustos'ta 30 saat aralıksız yüzerek kadının görünmeyen gücü temasını işleyecek. Biz daha önce bir kısa röportaj yaptık kendisiyle. İnanılmaz bir şey tabii. Bizler bilmiyoruz yüzmenin ne olduğunu, bu kadar aralıksız yüzme. Şimdi ben aslında hikayesini dinlemek istiyorum. Çünkü kadının görünmeyen gücü hikayesi öncesi olan bir şey. İrem, bildiğim kadarıyla böyle çocukluk döneminden başlayarak gelen bir spor yaşantın yok. Ben hikayeyi biliyorum ama aslında gençlere veya diğer insanlara da örnek olması açısından ne zaman nasıl girdin, ne kadar kısa sürede buralara geldin, kısaca anlatır mısın?
10 yıl önce ben sporla tanıştım diyebilirim. Normalde kurumsal bir firmada yönetici asistanı olarak çalışıyordum. Çok yakın bir dostumu kaybettim kanserden.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim. Onun hep böyle kulağımda çınlayan hani doğaya at kendini, o seni rahatlatacak, iyi gelecek sana telkinleriyle. Onun vefatından sonra ben trekking'e ve dağcılığa başladım. Dağcılıkla 2014'te tanıştıktan sonra yavaş yavaş tabii bunları koşuya evrilttim. Dağda, tepede yürüyünce ve dağcılık yapınca dedim ki bunu bir spor dalına da çevirebiliriz. Daha hareketli. Sonra dağ koşularıyla tanıştım ve ultramaraton koşmaya başladım. 100 kilometre koşmaya başladım. 24 saat koşmaya başladım.
Yani 24 saat koşuyorsun, 100 kilometre koşuyorsun.
Evet. <laughs> Evet.
Yani lütfen rakamları işleyelim. <laughs> Öyle 2-3 kilometre değil, evet.
Evet. Sonra bu süreç devam etti. İşte 2016'da koşuya başladım. İşte 2 yıl sonra koşuya başladım. Tabii koşu da beni bir yerde tatmin etmemeye başladı ve sonrasında 2019 yılında dedim ki triatlon yapabilirim. Sonuçta koşuyorum. Hani ne ekleyeceğim? Bisiklet ve yüzme ama ikisi de bende yok.
Triatlonu biraz açsana, belki herkes bilmeyebilir.
Triatlon şöyle, yüzmeyle başlıyorsunuz, sudan çıkıyorsunuz, bisiklete biniyorsunuz, oradan iniyorsunuz, koşmaya başlıyorsunuz. Bunun mesafeleri var, evet.
Üst üste.
Yani kısa mesafeden uzun mesafeye kadar. Ben o dönem işte triatlona başlayacağım dediğimde işte bisikletim yok, yüzme bilmiyorum. Yani yüzmeyi biliyorum, anne yüzüşü yapabiliyorum ama hani teknik bilmiyorum vesaire.
Yani bu 2019 mu mesela? Yani 2019 yılında anne yüzmesi yapan bir İrem'in şu anda 30 saat yüzdüğünü düşünün.
2019 evet, yaklaşık 6 sene önce. Hı. Evet.
Evet.
Dolayısıyla orada başlayınca böyle bir şeye dedim ki benim yüzmeye de başlamam lazım bir taraftan. İşte bisiklet aldım. Havuzda yüzmelere başladım. Ama şöyle bir şey oldu. Ben gittim en uzun mesafesinde kayıt yaptırdım triatlonun.
Ha, iddialısın.
Yani normalde evet iddialı böyle. Zaten dedim 24 saat koşabiliyorsam onların cut-off'u yani bitirme süreleri 15-16 saatti. Dedim ki 15-16 saat ben ayakta kalırım zaten. O parkuru bitiririm. Bir de başka 3 branşta yapıyorsunuz falan. Bu şekilde araştırmaya başladım. 2019'da triatlonun işte Temmuz'du sanırım kayıt yaptırdım. 2020'nin Haziran'ına, Haziran Temmuz gibiydi. İşte Frankfurt Ironman'e kayıt yaptırdım.
Bir yıl içerisinde oraya hazır oldun.
Bir yıl, evet hazır olacağım diye öyle çıktım yola. Ironman'in de en uzun mesafesi şeyin triatlonun. Mesafelerde şöyle 3.8 kilometre yüzüyorsunuz, sudan çıkıyorsunuz, 180 kilometre bisiklete biniyorsunuz.
Bir dakika dur.
Durdum.
180 kilometre.
Evet.
Eyvah. Hiç durmaksızın.
Evet, durmak istiyorsanız durun ama bir süreniz var zaten. Yani sürenizden yiyorsunuz. Bisikleti bırakıp sonrasında bitirdiğiniz zaman parkuru 42 kilometre tam bir maraton mesafesi koşuyorsunuz.
Bunların hepsi üst üste.
Üst üste yapıyorsunuz. İşte oradan çıkıp oraya, oradan çıkıp oraya. Günün sonunda bitirdiğinizde size Ironman diyorlar. Ben bunu 2023 yılında yapabildim. Çünkü ben kaydolduğumda 2019'du. 2020 yılında kaydoldum ama pandemi patladı biliyorsunuz. Pandemi patlayınca her şey alt üst oldu ve yarışlar ertelendi, ertelendi. Benimki de 2023'e ertelendi. Ben 2023'e tabii ona hazırlanırken pandemide tabii bir şey yapamıyoruz. Lisanslarımız var. Kaçıp kaçıp işte sahilde denize girmeye başladık. Bir gruba ben dahil oldum. Orada tabii şöyle bir durum var. Ben denizden korkuyorum bu arada. O zamana kadar havuzda falan hazırlanmaya çalıştım ama evet.
Yani bu hikaye çok enteresan çünkü denizden korkan birinin 30 saat yüzme iddiası.
Evet. Herkes gibi işte deniz anasına değdiğim zaman çığlık atıyorum. Yosuna dokunduğum zaman midem bulanıyor falan. Böyle bir geçmişim var benim. O dönem işte başladım. 2020'de denizde yüzmeye başladım. 2023'e kadar denizde işte her gün gidiyorduk işte pandemide kapalı olduğu zaman her sabah 7'de denizde yüze yüze bir şekilde alıştım ben denizde yüzmeye. Hala bu arada tek başıma yüzemiyorum ve korkarım. Hala birileri olsun işte bir şey olsun hani kenardan birisi izlesin isterim. 2023'te ben Ironman'i yaptım. 14 saatte Ironman'i tamamladım.
Tamamladın.
Bir saat yani bir 50-55 dakika önce geldim cut-off'tan ve Ironman oldum. Sonra o sene tabii 2023 yılı biliyorsunuz 100. yılımız bizim. Yani Cumhuriyetimizin 100. yılı ve o dönem böyle benim içimde böyle bir fırtına esiyor ve acayip mutluyum.
Fırtınalar esiyor. Ne yapmalıyım?
Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? O dönemde işte bütün kadın arkadaşlar ya da erkek arkadaşlar işte yüzücüler evet doldu, evet oldu.
Ay bunu söylerken gözlerin doldu. <laughs>
Çok benim için çok özeldi o proje. Herkes yani bütün yani belli başlı sporcular bir yerlere geçiyor. İşte maaş geçiyorlar, bir şey oluyor işte Şahika Ercümen var o zaman işte dalış yapıyor 100. yıl şeyine. Dedim ki benim bir şey yapmam lazım. O zaman dedim ki ben ne yapabilirim? Hani 24 saat yani 24 saat koşuyorum, bisiklete binebiliyorum, bir şeyler yapabiliyorum. Dağcılık yapıyorum. Yani Dayanıklılığım var. Ben yüzmeyi de seviyorum, yüzebilirim. Hani bu branşa çevireyim bunu. Bu dayanıklılığı burada kullanayım istedim. Öyle olunca tabii parkur bakmam lazım. Şimdi yurt dışına gidemem bunu yapmak için. Çünkü öyle bir bütçem yok benim. Şey çok kısa. Yani denizde yüzmek için süre çok kısa. Yaz bitecek. Bunu dediğimde benim 1 Haziran falandı böyle yapayım mı yapmayayım mı diye konuşurken. Neyse bir şekilde karar verdim. Dedim ki en fazla hani adaların etrafında dönerim. İşte kaç kilometre atıyorum 50 kilometre ise hani birkaç saatte yapılır. 24 saat falan. Dedim ki ben bunu 24 saat yapayım ama şimdi şeye de güvenemiyorum. Şimdi ben kendi olanaklarımla bunu yapmaya çıktığım için yola. Şimdi birilerinin desteğinin olmayacağını da düşünüyorum. Hani kendimce.
Orada önüne neler çıkacak bilmiyorsun. Aslında maliyet, sponsor,
Bilmiyorum. Tabii maliyet var, izinler var. Çünkü mesela bir adalarda bir şey yapmanızı isterken biz mesela şeyden Caddebostan'dan atıyorum Kınalı'ya yüzmek için bile izin almıyorsunuz ama yanınızda tekne olması gerekiyor.
iki belediyeden de.
Yani güvenlik açısından bir belki de ciddi bir sponsorla bir şey yapsak izin alınması gerekiyor valilikten, sahil güvenlikten vesaire.
Güvenlik açısından.
Biraz prosedürel bir durum var işin içinde. Şimdi onlarla bir uğraşmak istemiyorum çünkü hani öyle bir desteğim yok bir taraftan. Hani kendi başıma, kendi bireysel bir sporcuyum ben sonuçta. Bir kulübüm de yok. Dedim ki ben bunu sahile yakın bir yerde yapmam gerekiyor ki hani az şeyler, hani kimse destek olmazsa kendim çıkar yüzerim ve ben yüzdüm derim.
Hı hı.
Hani en basic ne yapabilirim? Çünkü kendi koluma kanadıma güveniyorum. Yani kimseye güvenmekten kendi iş gücüme güveniyorum.
Kendi iş gücüne güveniyorsun.
Öyle yola çıktım. Ne zamandı? Herhalde işte bu dönemler Boğaz yarışı, işte bu hafta sonunda mesela 2 ay bile değildi ya.
Yani 2 ayda hazırlandın. Hı hı.
Bir ay falandı yani. Hani hazırlanma süreci 24 saat için.
Ve 24 saat yüzdün.
Bir ay vesaire hazırlandım. Son 10 günde yani ben 2023'te 21 ve 22 Eylül'de yüzdüm 24 saati. O dönem bir arkadaşım vasıtasıyla Eylül'de yüzdüm.
Hı, Eylül'de yüzdün.
Çünkü Haziran, Ağustos zaten geçmişti. Ve biz aslında 29 Ekim'de Cumhuriyet Bayramı'nda yüzmeyi planlıyordum ben. Daha zamanım var diye böyle geniş geniş takılıyordum ama arkadaşlar uyardılar, dediler ki yani hava soğuyacak, su soğuyacak, lodos başlayacak, İstanbul dönecek Poyraz'dan.
Su.
Dedim ki o zaman öne alacağız. Ne zamana? 10 gün sonraya. Ya 1,5 ayımız varken bir anda öne geldi proje. Ve o zaman bir arkadaşım vasıtasıyla, hala da ona çok teşekkür ederim. Maltepe Belediyesi'ne denk geldi yollarımız. Onlar da dediler ki ya bunu yapacaksın 100. yıl okey. Ona hiçbir sıkıntımız yok. Bir kadın projesi, yani siz bir kadınsınız ve sosyal bir şeyle birleştirelim.
Hı hı. Sosyal bir şeyle birleştir.
Bunun altını döşeyelim. Hani bununla ilgili bir şey yapalım. Dedim ki memnuniyetle. Yani gurur duyarım, onur duyarım. Bu şekilde biz 10 günde hazırlandık. Tekne, işte besleyecek kişi, görsel tasarımlar vesaire. Biz 10 günde ben suya girdim.
Şimdi orada merak ettiğim bir şey var. Aslında bence herkes merak ediyordur. Çünkü ben seninle tanıştıktan sonra, detaydan sonra bu işin içeriğini öğrendim. Bir kere 24 saat yaptın artık o cepte.
Hı hı.
Şimdi 30 saat yapacaksın. Bir, uyku meselesi ne oluyor? İki, beslenme meselesi ne oluyor? Üç, bir takım kurallar var sanırım. Böyle tekneye dokunmamak gibi.
Hı hı. Evet.
Dinlenebiliyor musun?
Hı hı.
Galiba 29 Ağustos başlangıç ve 30 Ağustos bitiş saatlerini burada yer verebilirsin.
Hı hı.
Oradaki saat uzunluğunun ve şu yaşadığın zorlukları biraz paylaşır mısın?
Evet. Evet, tabii ki. Uyku meselesi şöyle, 24 saatte yani böyle bir challenge'da uyumuyorsunuz kesinlikle. Uyku bence biraz şey bir durum, hormonal bir durum gibi geliyor.
Hı hı.
Yani aç kalmazsanız ve önceki günden bir uyku sorununuz yoksa uyumuşsanız güzel.
Uykunuz çok gelmiyor çünkü vücudunuz size şeyi salgılıyor. Sen bir savaşma modundasın, ayakta dur.
Ayakta dur.
O yüzden de size o şeyi veriyor, gücü veriyor ve ayakta tutuyor sizi. Çünkü hormonlarınız çok aktif, kaslarınız çalışıyor. Harekete devam ettiğiniz için uykunuz gelmiyor. Ve zaman zaman mesela çok soğuk, yani su çok soğuduğunda uyku birazcık gelmeye başlıyor ama orada beslenmeye ve sıcak yiyip içmeye başlıyorsunuz.
Ne yapıyorlar?
Orada beslenmede yanımda bir takip teknesi oluyor benim.
Yemek beslenmeyi nasıl sağlıyor? Hı hı.
Geçen sefer de oldu, bu sefer de.
Sen yüzerken bir takip teknesi seninle birlikte devam ediyor.
Evet, takip güvenlik için de var. Evet, benle birlikte yanımda devam ediyor.
Hı hı.
Önüme geçmemek şartıyla yanımda devam ediyor. Bir 2-3 metre yanımda veya işte 5 metre ne kadarsa alanın müsaitliğine göre. Zamanı gelince geçen sefer 45 dakikada bir beslenmiştik. O zaman diyetisyenim var.
Onun zamanı kim belirliyor? Ha.
Sevda sağ olsun. Sevda Altun.
Yani hangi rutinlerde ne yiyeceğini, ne içeceğini bir kontrol altında.
Tabii bir şey var, bir liste var, beslenme listesi. Bunu daha önce antrenmanlarda denediğimiz, yediğimiz, içtiğimiz, mideme dokunmayan, beni kusturmayan, ne bileyim mideme bozmayan, vücuduma enerjimi tutan, sıcak tutan şeyler.
Katı gıda var mı bunların içinde?
Patates var, muz var özellikle.
Ha.
Böyle şeyler potasyum için.
Potasyum muz tabii.
Evet, bir de mide çorbayı bu sefer sıcaktan dolayı, geçen sefer wetsuit'le yaptığım için şeyi çok soğuktan etkilenmedim ama bu sefer wetsuit'siz bir deneme yapacağım ama o da biraz havanın sıcaklığına bakacak ve denizin sıcaklığı.
Çorba var galiba. O beslenme enerjiyi sağlıyor.
Evet, beslenme sıcak tutuyor. Su almanız işte vücudunuzu sıcak tutuyor. O dehidrasyon olmaması gerekiyor.
Su içiyorsun.
Su içiyorsun. Bazı içecekler var karbonhidratlı, enerji verecek, onları içiyorsun.
Enerji içecekleri.
İşte jeller var, tuz tableti var.
Hı hı.
Mineral kaybına uğruyorsun çünkü sürekli terliyorsunuz aslında. Ne kadar soğuk olursa olsun tabii tabii terliyorsunuz.
Terliyorsun değil mi? Çok enteresan.
Hissetmiyorsunuz onu ama vücudunuz, evet, vücudunuz o minerali kaybediyor, suyu kaybediyorsun.
Ha, suyun içindesin ve terliyorsun. Çok acayip.
Yerine koymazsan da acayip bir anında yorgunluk başlıyor.
Durmak, dinlenmek, yani daha doğrusu bir şeyin üstüne çıkmak yok, yasak.
Yok, bir şey yani tekneye dokunmuyorsunuz, karaya çıkmıyorsunuz, bir şeyin üstüne yani orada kaya olabilir bir şey, o bir şey hiçbir şeye dokunmuyorsunuz ve çıkmıyorsunuz.
Kano vesaire.
Yani bir destek almıyorsunuz.
Ama durup şöyle 10 saniye, yarım dakika, bir dakika falan öyle mi?
Yani durabilirsiniz ama hem zaman kaybınız var, yani bir şeyin içindesiniz.
Hem de şeyi azaltıyor.
Şöyle bir durmada şöyle bir sıkıntı var, üşümeye başlıyorsunuz. Çünkü nabzınız düşüyor durduğunuzda ve orada hani duramazsınız.
Hmm.
Hani üşümeye başladığında daha büyük bir sıkıntı var, hipotermiye girebilirsiniz. O yüzden de mümkün olduğunca yavaş da modda olsa devam etmeye çalışıyorsunuz ya da yemek yerken hani hareket halindesiniz çünkü batabilirsiniz. Hani bir hareket var.
Şimdi ben onu konuşmuştuk seninle. Galiba 1903 yılında mı Manş Denizi'ni geçen meşhur bir kadın var. Onun filmini yıllar önce ilk seyrettiğimde vücut acayip reaksiyonlar gösteriyor bir süre sonra.
Evet. Hı hı. Evet.
Bildiğim kadarıyla bu yüzme şeyini tamamladıktan sonra dışarıda bir ambulans bekliyor.
Tabii ambulans beklemek zorunda.
Ve ambulansla birlikte aslında hastaneye gidiyorsunuz.
Evet.
Orada vücutta neler oluyor o sırada?
Orada bir serum vesaire veriyor.
Yani sonunda.
Şöyle sonunda tabii sürekli bir soğuk suda olduğunuz için veya o neyse.
Hı hı.
Çünkü soğuk su kastı şu değil aslında, 18-17 derece soğuk ama bu kadar uzun performanslarda vücudumuzun bizim 36 derece. Ama suyun sıcaklığı 30 derece bile olsa vücudun sıcaklığını düşürmeye çalışıyor.
Hı hı.
Yani bir etkileşim var, iletim var. Yani 30 dereceye düşürmeye çalışıyor.
Hı hı.
Yani sizden ısı alıyor, ısı veriyor. Dolayısıyla vücudumuz yarım derece düşse sıcaklığı zaten biz hipotermiye giriyoruz veya bir derece düşse. Dolayısıyla sürekli hareket halinde olmak zorundasınız. Nabzınızı düşürmemek zorundasınız. Yemek yemek zorundasınız. Hani enerji bitmemesi için.
Ciltte bir şeyler oluyor mu?
Ciltte Yani çok bir şey olmuyor. Sadece elleriniz hani fazla havuzda kalırsanız veya suda kalırsanız buruşur ya, o oluyor.
Peki sen aslında 29 Ağustos 11'de, gündüz 11'de başlayacaksın.
Hı, başlayacağım, evet.
Büyük olasılıkla gündüz sıcağında sürekli sırtından güneş yiyeceksin.
Yanacağım. Mesela öyle bir durum var. Evet, sırtımdan yanacağım. Evet.
Mesela bu kabarmaya...
Bu şöyle bir şey, o sonra olacaktır. Yani çıktıktan sonra şöyle oluyor. Ben onu bir tane antrenmanda yaşadık mesela.
Hı hı.
İkinci antrenmanda 12 saat havuzda kalmıştım ve sadece güneşte yapmıştık bu işi. O zaman akşam eve gittiğimde hani duştan sonra sıtma nöbeti geçiriyorsunuz. Hani o sıcak soğukta üşümeye geliyor ve vücut sıcaklığı düşüyor.
Üşüme geliyor.
Orada bir alüminyum battaniye sarıyorlar size. Bir survive etmesi gerekiyor vücudun. Bunda da çıktığınızda yine sizi sarmazlarsa vücut ısınız çabuk düşebilir. Böyle bir risk var. İkincisi sürekli yatay pozisyonda ve sürekli akciğerinizi kullandığınız için çıktığınızda düşük ihtimal bile olsa akciğer ödemi geçirme riskiniz var.
Onun için kontrol altına alınması lazım.
İşte onun için hemen ambulansa alınıp hani bir kendime gel tansiyon işte satürasyona bakıp ondan sonra ambulansla bir...
Ya aslında bayağı ciddi bir şey.
Tabii tabii ciddi bir şey çünkü vücudu uyarıyorsunuz.
Peki işin psikolojik yanını sorayım sana. Neden? <laughs> Yani büyük ihtimalle bu bir şey değil mi?
Neden?
Challenge. Yani kendini realize etme.
Tabii.
Daha iyi ne yapabilirim? Elbette içinde sosyal mesaj da barındırıyor ama oradaki dürtü ne?
Tabii. Şöyle yani bendeki işte 100. yılda böyle bir şey yapmak, ben ne yapabilirim güdüsü vardı. Bu seferkinde de gene aynı şekilde var ama burada biraz daha hani bir şey koydum, challenge koymuştum 24 saatte ve bunu nasıl geliştirebilirim? Çünkü sporcuysanız zaten beyin öyle çalışıyor.
Öyle çalışıyor beyin değil mi?
Yani bunu mesela her sene aynı yarışlara giriyoruz. Her sene mesela bu hafta Boğaziçi yüzme yarışına gireceğim.
Hı hı. Boğaz'da.
Geçen seneki derecemi geliştirmek için giriyorum. Her arkadaş aynı yani kalabilir de bu arada.
Aynı kalacaksa niye gireyim aslında?
Yani bir sürü terslik çıkabilir. Her şey olabilir. Su bu. Yani antrenman, yani şey bu. Yarış yani.
Bir de su doğal bir ortam olmadığı için aslında zorlu bir mecra.
Tabii şimdi normalde koşarken normal dikey hareketi yapıyorsunuz.
Tabii. Ciğeriniz dışarıda nefes alıyor.
Evet, nefes alıyorsunuz ama suyun içinde başka şeyler var. Yani hem yatay pozisyondasınız hem farklı açılarda hareket ediyorsunuz. Bacaklarınız aşağı yukarı, kollarınız ileri doğru gidiyor. Dönmeniz gerekiyor vücudunuz. Hani farklı açılarda hareket ediyorsunuz. Siz istediğiniz zaman nefes alamıyorsunuz. Dönmeniz gerekiyor sürekli. Yani istediğiniz zaman nefes alamamak mesela bu anlamda çok büyük aslında zorlayıcı bir şey.
Tabii zorlayıcı bir şey.
Ve yatayda yapıyorsunuz bunu. Aynı zamanda da yalnızsınız. Mesela koşuda bir tane arkadaşınız varsa konuşabilirsiniz.
Ya bir de yalnızsın ama şöyle yani çok absürt saatlerde de yalnızsın.
Tabii.
İşte öğlen 11'de başlıyorsun, tamam akşama kadar oldu 8, 9, gece 22, 23, 00, 01, ertesi gün bütün gün falan korkunç bir süre aslında.
Evet. Tamam. Tabii. Evet. Evet, evet. Tabii. Yani bunda mesela 29'u Cuma günü ben 11'de gireceğim.
Aha.
30 Ağustos'ta 17'de çıkacağım.
Şimdi buradan duyuru yapalım. Ondan sonra sana yine söz vereceğim.
Evet.
İrem 29 Ağustos Cuma günü öğlen 11'de Kadıköy Dalyan'dan start alacak ve sanırım orada keyifli bir suya giriş seremonisi de yapılacak.
Cuma günü giriyorum. Cuma günü.
Sonrası da planlanıyor. Kadıköy Belediyesi bu konuda bizi destekliyor. Bir takım kurum ve kuruluşlar var. Medya destekleyecek inşallah. Tabii orada böyle bir sporcu ve aslında sosyal tema olarak kadın temasını desteklemek üzere var olmamız hepimiz için önemli. Ertesi gün 30 Ağustos günü, 30 Ağustos olması nedeniyle ve 30 saatlik yüzmenin üzerine saat 17 civarı denizden nasıl Çıkacaksın.
17'de. Güçlü çıkacağız.
Hayır, nasıl çıkıyoruz? Elimizde bir...
Elimizde Türk bayrağımızla ve Zübeyde Hanım'la çıkacağız. Öyle bir planlamam var şimdi.
Ne ağlarız var ya.
Şu an gözlerim, evet ben düşündükçe gözlerim doluyor.
<laughs>
Çünkü yani hakikaten ağlayacağım şimdi. Atamızı doğuran kadına bir minnet borcumuz var bence bizim. Ve kadının gücü önemli.
Ya
Böyle şeyler çok beni duygulandırıyor mesela.
çok keyifli.
Yani gerçekten bu vatana bir şeyler vermemiz gerekiyor.
Şimdi arkamızda da kitabımız var.
Evet, nutumuz da.
Dünyanın hiçbir yerinde kadın haklarına dair kazanımlar bizdeki kadar kuvvetli ve erken gelmedi. Bize aslında değerli atamızın birazcık böyle tabakla sunduğu bir durumdayız biz aslında.
Evet, evet. Çok şanslıyız.
Dolayısıyla dayanıklılık olarak, psikolojik olarak, ruhsal olarak güçlü olan biz kadınların sürekli ne yazık ki bu topraklarda kendilerini gerçekleştirmesi ve ortaya koyması gerekiyor. Biz birbirimizi destekliyoruz. O yüzden İrem'in de bu süreçte hepimiz adına edindiğimiz ve muhafaza etmemiz gereken kadın haklarımız adına, insan haklarımız adına aslında kadın diye de ayırmak çok doğru değil ama bu ülkede ne yazık ki kadınlar kadın oldukları için bazı şeylere maruz kalıyorlar. Böyle bir hareketi sembolik olarak desteklemek hem de büyük bir performans çok değerli. Onun için bu yayını yaptık. Süremiz de bitiyor sanırım. Son olarak 3-5 cümleni alayım, kapatalım.
Şöyle,
İstiyorsan söylemek istediğin bir şey varsa.
yani ben şu an gerçekten herkesi oraya davet ediyorum. Gerek girişe gerek bitişine. Gelin ve projeyi destekleyin istiyorum. Çünkü gerçekten ben bireysel olarak bir emek veriyorum. Bu hiç önemli değil gerçekten. 30 saat yüzmek benim için gerçekten hiçbir şey değil. Gerçekten değil. Hani şey olarak söylemiyorum bunu.
Biliyorum.
Hani küçümsemek anlamında söylemiyorum. Ama projenin ağırlığı olarak yani 30 saatin yüklendiği manevi değerler çok yüksek ve gelin orada bizle birlikte olun ve bu kadınların o görünmeyen gücüne sahip çıkalım istiyorum.
Aslında senin olayını geçenlerde röportaj yaptığımız evladımızın Minguzi'nin annesi Yasemin'e de söyledim.
Evet.
Onu da davet edeceğiz. O da çünkü bir Karadeniz kadını ve bu kadar acıya rağmen bir kadın olarak hem ayakta durmaya çalışıyor hem de mevcut düzene karşı bir durum yaratmak için mücadelesine devam ediyor.
Evet, ayakta kalıyor.
Her yerde, her türlü STK'da ve şehirde. Şu dönem özellikle çok manidar bir durum. Aynı zamanda senin galiba bu projende LÖSEV ve bağış da alıyorsunuz.
Evet, şu an çocukların, LÖSEV'in kahraman çocuklarının eğitim ihtiyaçlarını gidermek için bir bağış kampanyası düzenledik. Oraya da bağışlarınızı desteklerseniz çok sevinirim.
Aslında bir hareketin böyle de olmalı zaten.
Evet. Evet, evet.
Bütüne şamil, her şeye fayda edecek, herkese her şeye dokunacak bir şey olmalı ki birlikte bir yere gidelim.
Evet.
Karma da düzen de bunu gerektiriyor bence.
Evet. Aynen öyle.
Emeklerine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Atam bin şükür diyelim.
Evet, şükür.
Böyle kadınlar olduğu için bence bu ülke de şanslı.
Şükür. Aynen. Evet.
Yolun açık olsun İrem.
Biz de şans. Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Efendim teşekkür ederiz. 379 kanalımıza abone olmayı, yorum ve eleştirilerinizi bekliyoruz. 29 Ağustos 11 itibariyle de Kadıköy Dalyan'da olalım lütfen. Hoşçakalınız.